Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Hareket problemlerine geçtik. Temel tarz sorularla başlayacağız. Bismillah. Sabit hızla hareket eden bir aracın A ve B konumlarındaki hız göstergesi ile kilometre sayacı şekildeki gibidir. Buna göre A, B konumları arası ne kadardır? Arkadaşlar şöyle yapalım. Temel formülü verelim. Hız problemlerinde sen bileceksin ki yol eşittir hız çarpı, şöyle gösterelim. Neyse, öyle yapmayalım. Hız çarpı zamandır. Genellikle soruda verilen değişkene göre, senin kullandığın değişkene göre değişir ama yol x olarak genellikle gösterilir. Hız v ile, zaman da t ile. Yol eşittir hız çarpı zaman, x eşittir vt. Buna gerek yok ama. Şimdi yolu kaç saatte almıştır? Yolu bilmiyorum. Nasıl bilmiyorsun? Biliyorum. Öyle şey mi olur? Bak, başlangıçta 1200 kilometredeymiş sayacın. B'ye geldiğinde 1720 gösteriyor. Demek ki aradaki fark kadar yol almışsınlar. Aradaki fark çıkardı mı 520. Yol eşittir hız. Hız da yol boyunca sabit. Bak 65. Yol eşittir hız çarpı zaman. T. Kaç saattir? Ona da T diyoruz. Direkt göremedim. 5'e böleyim 13. 5'e bölersem 104. 13'e böl 1, 13'e böl 8. T 8 çıkar. Bu da cevabımdır. 1 Ceyhan. 2. Şöyle biraz. Bir araç belli bir mesafeyi sabit hızla 6 saatte almaktadır. Eğer saatteki ortalama hızını 20 kilometre azaltırsa aynı yolu 8 saatte alabilmektedir. Buna göre bu mesafe nedir diye soruyor. Yol bu olsun. A, B noktaları arası olsun. Hiç fark etmez. Yol X. Bak dikkat et. Aynı yolu yol eşittir hız çarpı zaman. İlk durumda diyor ki 6 saatte alıyor. Zaman diyelim 6. Hız V'de ne olacak? V demeyelim. Zaten öyle adlandıracağım. Zaman bu hız. Hız da V olsun. Hız çarpı zaman 6 çarpı V değil midir? Evet. Aynı yolu olduğu için eşitliyorum. Aynı yolu bir de nasıl alabilirim? Hızını 20 azaltırsa. Hız V idi. V'nin 20 eksiği olursa hız da zaman da 8 oluyormuş. Tamam mı? Bu eşitliği gördüğün zaman gerisi kolay oluyor. Peki. Şimdi 6V eşittir 8 çarpı V eksi 20. Şurada sadeleştirmeyi güzel yapayım diye. 2'ye böl 4, 2'ye böl 3. 3V, 4'ü de içeri dağıt. 4V eksi 80. Bu buraya. Bu da buraya gönderildiğinde 80 eşittir V. Hızı sormuyor, atlama. Mesafe kaç kilometredir? Mesafe neydi arkadaşlar? X'i soruyordu. X buna da eşit, buna da eşit. Hangisinden bulursan kolay olanı budur. X eşittir 6 çarpı V. V'yi de 80 buldum. O zaman yol 6 çarpı 80'den 480 olarak bulunuyor arkadaşlar. Bursa, Denizli.
Saatteki ortalama hızları 60 kilometre ve 90 kilometre olan iki araç aynı anda A şehrinden B şehrine hareket ediyor. Peki. Hızlı olan araç B şehrine diğer araçtan 4 saat önce vardığına göre AB arası nedir? Çek. Hemen A, B'yi yazalım. Bu yolun arasına X diyelim. Şuraya ihtiyacımız yok. Şimdi yol eşittir hız çarpı zaman değil miydi arkadaşlar? Aynı anda harekete geçiyorlar. Biri diğerinden 4 saat daha az gidiyor. Hangisi gidebilir daha az? Yolda daha az vakit harcayabilir. Hızlı olan yani 90 km olan hızı T zamanda gidiyorsa yavaş olan ondan 4 saat daha fazla sürede yol alır. Yol ikisi için hesaplayabilirsin diyoruz. Bunun için hesaplayalım. Hız çarpı zaman. 60 çarpı T artı 4. Ya da aynı yol olduğu için eşitliyorum. Şöyle gidebilirim. 90 hızla T zamanda. 90 çarpı T oluyor. 30'a böl 2. 2. 30'a böl 3. 2'yi içeri dağıt. 2T artı 8. Bu da 3T. Şunu şuraya güzel şekilde yolladım. 8 eşittir T. Zıplamıyorum. AB şehirler arası. Yani X ya şuna eşittir ya buna. Kolay hesaplaması olan budur. X 90 çarpı T. 90 çarpı T ile 8 buldum. 90 ile 8'in çarpımından 720 benim cevabım. 3 Bursa. Hemen vakit kaybetmeden dördüncü soruya geliyoruz. Şöyle. Bir otomobil A kentinden B kentine ortalama 72 km hızla gidip hiç beklemeden ortalama 90 km hızla geri dönüyor. Gidiş dönüş toplam 99 saat sürdüğüne göre bu arası mesafe nedir? Şimdi dikkat et. Bura A, bura B. Giderken tamam mı? 72 hızla gidiyor. Süre ne olsun? T. Dönerken şurada yapalım. Hızım ne olacak? 90. Sürem ne? 9 saat sürdüğüne göre giderken T saat harcadığıma göre dönerken de 9 eksi T saat harcarım. Toplamı dikkat edin süre. 9 eksi T'nin toplamından 9 saat oluyor. Aynı yol değil mi? AB arası X olsun. Yol eşittir hız çarpı zaman. 72'ni T'yi çarpacağım hız çarpı zaman. Ya da aynı yolu şöyle giderim. 90 hızla şöyle yanlış yazmayalım. 90 hızla 9 eksi T zamanda. 18'e böl 4. 18'e böl 5. 4T eşittir 5'i içeri dağıt. 45 eksi 5T. Şunu şuraya yolla. 9T eşittir 45'ten T5. Atlama hemen. AB arası uzaklık. X'i soruyor. X'i ister şuna eşittir. Zaten buna eşittir. Hangisini yaparsan kolay olan nedir? Şuradakidir. Bir daha parantezine uğraşmayalım. 72 çarpı T idi. T'yi de 5 buldum. Buradan X'in 360 kilometre olduğu net şekilde görülüyor arkadaşlar. Bursa.
5. Bir otomobil 960 kilometrelik bir yolun bir kısmında ortalama 60 kilometre hızla, kalan kısmında ortalama 90 kilometre hızla hareket ediyor. Bu yolculuk toplam 11 saat sürdüğüne göre otomobil 60 kilometrelik hızla ne kadar yol almıştır? Yolu şöyle iki kısım olarak düşünelim. Burası 60 kilometre hızla gidilen kısım. Burası da 90'la. Toplam 11 saat. Bura T'dir. Burada 11 eksi T'dir. Şimdi şu yolu hesaplayalım ilk önce. Yol. Yol 1 diyelim. Burası x1 yolu olsun. Burası x2. Sonuçta yolların toplamı bütün parkuru verir. 960 kilometredir. X1 yol eşittir hız çarpı zaman. 60 çarpı T. X2 90 çarpı 11 eksi T'dir. Bunların toplamı ne olacak arkadaşlar? 960'ı verecek. 60 çarpı T ile 90 çarpı 11 eksi T eşittir 960. Şimdi ikisinin içinde de bir 30 var mı? 30 parantezine alırsam bak. 30 parantezine alırsam 2 çarpı 30 ya 30 gider 2T kaldı. Artı 30 çarpı 3 ya 30 parantezine aldım 3 kaldı. 3'ü de direkt içeri dağıtayım. 33 eksi 3T. Düzenledim. 960'a getirdim. 30'a böldüm 1. 30'a bölersem zaten bir sıfırı götürürüm. 96 3'e bölersem 32. Şurayı bir düzenleyeyim. Ne kalıyor burada? 33 eksi T eşittir 32 ise T1 atlama. 60 kilometrelik yolu pardon 60 kilometre hızla gittiği yol neresiydi? Şurası. Bunun uzunluğunu soruyor. X1'i soruyor. Burası. 60 çarpı T'de 1 buldum. Pardon kaç saatte aldığını soruyordu. Özür dilerim. T saatte demiştik. Mesafesi değil. Şurayı düzenleyeyim. Ne kadar sürede aldığını soruyordu bana. T saatte almıştım. O da 1 çıktı. Şimdi atlayabiliriz. Adana. Şu yukarıdaki gıcık kısımlardan kurtulalım arkadaşlar. Şimdi zor olmayan ama biraz dikkat etmemiz gereken bir soru tarzı. Tek sıkıntı şu. Değişken biraz çok olduğu için öğrencinin kafası karışabiliyor. Yoksa ekstra bir zorluğu yok bu sorunun. Böyle yapalım. Daha güzel olur. Peki bana diyor ki ortalama hızları V1, V2 ve 2V1 eksi V2 kilometre olan 3 araçtan birincisinin T saatte aldığı yol x kilometre, ikincisinin T bölü 2 saatte aldığı yol y kilometredir. Buna göre üçüncü aracın 2T saatte aldığı yol x ve y cinsinden hangisidir? Bak birinci araca dikkat ediyorum. T saatte aldığı yol x'miş. Yol eşittir hız çarpı zaman. Birinci aracın hızı buydu. V1 çarpı T. Tamam mı? Y'ye bakıyorum. Y neydi? İkinci aracın aldığı yoldu. Yol eşittir hız çarpı zaman. İkinci aracın hızı buydu. Zaman neydi? T bölü 2 saatte alıyormuş. Bu benim ilk kullanacağım bilgiler. Yeşil üstünü yeşille yapmayalım, belli olmuyor. Peki burası güzel. Devam edelim.
Üçüncü aracın aldığı yol bilmiyorum zaten. Onun A, X, Y cinsinden değerini bulacağım. Aldığı yola da A diyeyim. Yol eşittir hız çarpı zaman. Üçüncü aracın hızı budur. 2V1 eksi çarpı zaman. Zaman da 2T. Şimdi dikkat et. V1 V2 olmayacak. Onları kaldıracağım. Çünkü hep X ve Y cinsinden aldığı yol istiyor. O zaman V1 V2'yi kaldırayım. Onları yalnız bırakayım. Şuraya bakıyorum. İki tarafı da T'ye bölersem V1 nedir? X bölü T. V2 nedir? 2Y bölü T. Düzenleme yapalım. A eşittir. V1'de. 2V1 yani 2 yine çarp iki tarafı da 2x bölü T. Eksi V2'nin kendisi 2y bölü T çarpı 2T. Yolun X ve X, Y cinsinden değeri budur. T'ler de var diyeceksin, gidecek T. Nasıl gidecek? Şöyle. A eşittir. Paydalar aynı zaten. Şunu şöyle yazabilirim. 2x eksi 2y bölü T çarpı T değil midir? Pardon 2t çarpı 2 diyelim aynısı. T'ler gitti. Şunlar parantez içinde. A. Ne kaldı elimde? 2x eksi 2y çarpı 2. Aldığı yolun 3. aracın 2'yi de içeri dağıttım. X ve Y cinsinden değerini bulmuş olacağım. 4x eksi 4y oluyor. Adana. Kolay bir soru arkadaşlar. Sadece bir şeye dikkat etmemiz lazım. Ufak. Bana diyor ki saatteki ortalama hızları 50 km ve 30 km olan iki araç aynı anda A ve B noktalarından birbirine doğru harekete başladıktan 3 saat sonra karşılaşıyor. Buna göre karşılaşmadan kaç saat sonra B noktasında hareket eden araç A noktasına varır? 5 saat, pardon ne kadar? 3 saat sonra. 3 saat sonra buraya. Hızlı olan olduğu için yavaş olana yakın olacak. Saatteki hızı 50 idi. 3 saatte 3 çarpı 50'den 150 yol gider. Hızı 30 yani şu demektir. Saatte 30 kilometre gidiyor. 3 saatte 90 kilometre gider. Karşılaşmadan yani şuradan sonra bu buraya geliyor. Bu buraya. B noktasına hareket eden araç A noktası kaç saat sonra B noktasından hareket eden araç yani bu A'ya varır karşılaşmadan sonra. Yani şu demektir. 150'lik yolu kendi hızıyla yani 30'da kaç saatte gider? Bu da cevabı 5 basit olarak oluyor arkadaşlar. 7 Bursa. Saatteki ortalama hızı 90-40 km olan bir kamyon A noktasından B noktasına doğru harekete başlıyor. Kamyonun hareketinden 3 saat sonra A noktasından B noktasına doğru saatteki ortalama hızı 70 km olan bir otomobil harekete başlıyor ve B noktasında kamyona yetişiyor. Buna göre A ve B noktaları arasındaki uzaklık kaç kilometredir? Şöyle yapalım.
A noktası şurası, B noktası burası olsun. Şimdi adım adım başlayalım. Kamyondan. Burada da otomobil var. Kamyonun hızı nedir? 40 kilometre. Otomobilin hızı nedir? 70 kilometre. Güzel. Bu AB arası da eksi olsun. Yoruma bak. Şimdi bunun süresi, yolda kalış süresi nedir arkadaşlar? Bak dikkat et. T zaman olsun. Daha da şöyle söyleyeyim. Otomobilin süresi T olsun. Dikkat et. Karşılaşma ne demektir? Bu gidiyor buraya. Bu bilmem kaç saat geçiyor. Harekete geçiyor. Aynı anda gidiyorlar. Bu ne demektir biliyor musun? Süreleri, yani yolda kalış süreleri aynı değil. Tamam mı? Yani aynı yerden çıkıyorlar ama aynı yere varıyorlar ama hızları, şeyleri farklı süreleri. Ne demek? Şimdi yavaş olan kamyon, pardon hızlı olan T saatte giderse bu ne olacak arkadaşlar? Yavaş olan kamyon T eksi 3 saatte. 3 saat daha az yolda kalmış demektir. Neden? Bak dikkat et. Şuraya 3 saat biraz gittikten sonra bu gidiyor. Bu 3 saat sonra yola başlıyor. Yani 3 saat bu gitmiş oldu. Burada da atıyorum bu 2 saat gider. Burada 2. Aradaki fark 3 saattir yolda kalış süresi. Aynı yolu mu gidiyorlar? Gidiyorlar. Aynı yolu X. 40 hızla T eksi 3 zamanda gidebilir. Veya aynı yolu diğeri de 70 ile T zamanda gitmiş gidebilir demeyelim. 1 sıfırlar gider. 4'ü de içeri dağıt. 4T eksi 12 eşittir 7T. Ya tamam artık arkadaşlar. Ha pardon, hatam şuradan. Çok özür diliyorum. Şurayı temizleyerek. Yavaş olan araba 3 saat önce yola çıkmış ve aynı anda gitmişler. Yavaş olan tabii ki daha fazla yolda kalacak, özür diliyorum. X 40 çarpı T artı 3 70 çarpı T olabiliyor. Peki 1 0 gider. 4T artı 12 eşittir 7T. 3T 12'de T 4'tür. Yolu soruyordu, uzaklığı. X'ti zaten. Onu da iki türlü hesaplayabilirsin. Pratik olanı şudur. 70 çarpı T. T'yi de 4 buldum. 4 kere 7 28. Sıfırını unutma. 280 cevabın olur. Denizli. Şimdi dikkat. Güzel. Burası uyarıcı soru tarzında diyebiliriz. İğrenç bir uyarı işareti. Ne diyeyim sana? Ben birinci araç, bak yorumla başlatalım. Birinci araç hızı 50 olsun. İkinci aracın hızı da 30 olsun. 25 olsun pardon. Böyle bir yorum yapayım. 1 saat sonra bu 50 kilometre gider. Bu da 25. Bu 2 saatte 100 kilometre gider. Bu 50. Bu atıyorum 4 saatte 200 gider. Bu 4 saatte 100. Aynı sürede yolda kalırlarsa aldıkları yolların oranı hız oranıdır. Bak 2 katı, 2 katı, 2 katı. Aynı sürede yolda kalırlarsa tabii ki. Tamam mı? Bu mantıkla burayı konuşacağız. Şimdi tamam.
Sabit hızla şekilde verilen A ve C noktalarında bulunan iki hareketli sabit hızlarla aynı anda birbirine hareket ederler. S. B noktasında karşılaşıyorlar. Bu iki araç aynı anda aynı yönde hareket ederlerse D noktasında yan yana geliyorlar. Buna göre X. Şimdi o zaman bunun hızına 5V dersen bu 3V olacak. Ne demiştim? Aynı anda yolda kalıyorlar. Yani yolda kalma süreleri aynı da hızları farklı. O zaman aldıkları yolların oranı hızları oranıdır. Peki. O zaman yine aynı mantık var. D'de yan yana geliyorlar diyor. O zaman aldıkları yollar oranı hızlar oranı eşittir. Bunun aldığı yol nedir? Bu buraya geldiğinde yollar x artı 80'in bunun aldığı yolu oranı hızları oranı eşittir. 50 bölü 30 yani 5 bölü 3'tür. İçler dışlara gidelim. 5x eşittir 3 ile x artı 80'i çarparsan 3x artı 240. 2x eşittir 240. X dediğin değer de 120 çıkıyor. Zaten bana sorduğu x'tir. Cevap C. Şimdi ortalama hız mantığıyla gelelim arkadaşlar. Ortalama formül verelim. Hız. Hemen bir çekelim çizgimizi. Toplam yol bölü toplam zaman. Şimdi ortalama yolu bulalım. Hızını pardon. Ortalama hız. Toplam yolu bulacağım. Yol nedir? İki parça halinde söylemiş bana yolu. 80 km hızla 3 saatte gidiyor. Hız çarpı zamandan bu ilk kısım nedir? 240. Artı ikinci kısım 60 ile 2 çarpı 120. Toplam yolu buldum, hesapladım. Toplam zaman ne? 3 saat burada gidiyor, 2 saat burada gidiyor. 5. 360 bölü 5. Ve bunun da 72 olduğunu biliyoruz. Denizli. Peki şu alt kısımdan kurtulalım arkadaşlar. Bana diyor ki bir araç A şehrinden B şehrine saatte ortalama 40 km hızla gidip hiç beklemeden saatte 60 km hızla geri dönmüştür. Bu aracın ortalama hızı. Zaman yok diyeceksin. Yol yok. O zaman şöyle yapayım. Şöyle iğrenç bir çizim yapmayayım da teknik olsun ya. AB arası. X diyeyim. Ortalaması nedir? Toplam yol bölü toplam zaman. Arkadaşlar ben aynı yolu gidiyorsam, atıyorum 100 kilometre ile 2 saatte gidiyorsam yolu 200 kilometredir yol. O zaman 50 ile gidersem 4 saatte giderim. Tamam mı? Peki. O zaman şöyle düşünürüm. Hızla zaman ters orantılı. Hızım ne kadar çoksa o kadar kısa sürede bitiririm. Ama hızım yavaşsa ters olur. Peki o zaman 40'a oranı, hızlar oranı nedir? 2'ye 3. O zaman 3'e 2 ters de süreler oranı olacak. Tamam mı? Tamam mı? 40'la giderken 3T vakitte gidersem, 60'la gidersem 2T vakitte. Bak zaten hız çarpı zaman ikisi 120T oluyor. Tamam mı? Toplam yol ne ediyor sence? Bak 40 hızla 3T zamanda gitmişim. 120. 120'de dönüşü 240 bütün yol.
240T. Toplam zaman nedir? 3T gidiş, 2T gelişte 5T olarak son kısma beni getiriyor. Bu bunu götürür. 240'ı 5'e bölsek ne olur? 48 oradan 48 olur arkadaşlar. 11 Denizli. 12'ye gelelim mantığıyla. Çevresi 240 metre olan şekildeki dairesel pistin A noktasından ortalama hızları 9 metre bölü saniye ve 6 metre bölü saniye olan iki bisikletli aynı anda aynı yöne doğru hareket ederse T1 saniye sonra, zıt yönde hareket ederlerse T2 saniye sonra yan yana geliyorlar. Buna göre T1 bölü T2 oranı. Bak fark meselesi. Şuraya dikkat et. Bu saniyede 9 metre yol alıyor. Bu 6 metre. Şimdi dikkat et. Bunlar aynı anda şöyle yola çıktığında yan yana gelmeleri için ne lazım? Bak bu hızlı gidecek. Aradaki mesafeyi kapatması lazım. Değil mi? Güzel. Aradaki mesafe nedir? 240 metre. Yoruma bak. Çarp şey kadardır. Çevresi kadardır. O zaman şöyle düşünürüm ben. Bu saniyede 9 gidiyor. Bu saniyede 6 gidiyorsa bunun aradaki fark ne oluyor? 1 saniyede 3 metre kapanıyor bitirmesi gereken mesafe. O zaman kaç saniyede 240 kaç saniyede değil zaten budur. T1'de. Onu da şöyle yazayım. T1 saniye sonra da 240 metre farkı kapatıp yan yana geliyorlar. Doğru orantıdır. 240 eşittir 3 çarpı T1. T1 dediğim değerin 80 çıktı görünüyor. Peki güzel buldum. Devam. Peki zıt yönde hareket ederlerse yani biri buraya biri buraya gelecek. Tamam mı? Aralarındaki mesafe bu defa kapanacak. Şurada bir yerde karşılaşıyorlar. Aradaki mesafe nedir? Bura 240 bir çevre kadardır. O zaman ben düşünüyorum bak. Bir saniye sonra bu 6 metre bu tarafa gidecek. Bu 9 metre. Aha farktan 15 metre kapandı. Bir saniyede 15 metre fark kapanıyorsa kaç saniye ki ona T2 demişiz demiş. T2 saniye sonra da 240 metre farkı kapatır. 15 çarpı T2 eşittir 240. T2 buradan 16 bulunur arkadaşlar. Bana sorduğu neydi? T2, T1'in T2 oranı. T1 80, T2 16 sadeleştirdiğin zaman da 5 cevabı kolayca bulunur. Denizli. Geçmeyelim. Saatteki ortalama hızları 80 km ve 20 km olan iki araç aynı anda A ve B şehirlerinden C şehrine doğru harekete başlıyor. B'den hareket eden araç C'ye varıp hiç beklemeden geri döndüğünde diğer araçla B şehrinde karşılaşıyor. Buna göre AB bölü BC. AB yoluna X diyelim. BC yoluna Y diyelim. AB'nin BC'ye oranı. Yani sorduğu bana X'in Y'ye oranı.
Tamam. B'den hareket eden araç C'ye varıp iş beklemeden geri döndüğünde B'de karşılaşıyor. Yani A buraya geldiğinde bu geri dönüp buraya geliyor, karşılaşıyorlar. Peki o zaman bu X yolunu alıyor. 80 hızla T sürede alsın. Aynı anda hareket edip aynı yerde karşılaşıyorlar. Yolda kalış süreleri. Yani T dediğim şey aynı ikisi içinde. Diğeri de aynı sürede buraya gidip geri geliyor. Y'ye 2Y yol alıyor. 20 hızla T zamanda. Y eşittir 10T'de diyebiliriz. Şöyle AB'nin BC oranı X bölü Y demiştik. X 80T, Y de 10T bulundu. Tamam mı? Güzel. Kalem alamadım. T'ler gider, sıfırlar gider. 8 bölü 1'den de istenen oran 8 olarak bulunur arkadaşlar. Edirne. 14. Saniyedeki hızı 36 metre olan bir tren 60 metre uzunluğundaki bir tüneli 20 saniyede geçiyor. Buna göre trenin boyu kaç metre? Ya şöyle düşün. Şöyle güzel çiziyorum. Evet. Bana bravo be. Bir tünele girişi, yani şöyle düşün. Tren tüneli geçmesi demek ne demek? Şöyle yarısında kalması demek değildir. Tamamının çıkması demek kendi boyu kadar dışarı atacak. Yani bu tarz sorularda yol dediğin şey ne olacak biliyor musun? Tünel artı trenin boyu. Tamam. Yol o zaman ne olacak? Tünelin boyunu bilmiyorum. Onu x diyeyim. Yol tünelle trenin boyu. Trenin boyu artı tünelde 600 metre. Yol eşittir hız. 36 metre saniyedeki hızı. Zamanda 20. Metre bölü saniye olduğu için uyumludur. Buna dikkat edin. Buradan şaşırtabilir bazen. X artı 600. 36'nın 2 çarpı 72. 0 unutma 720. X buradan 120 olarak da bulunur arkadaşlar. Bursa. Peki bak bu güzel bir soru. Biraz böyle bu tarz bu konunun anlaşılıp anlaşılmadığını ölçen bir soru. Bana diyor ki akıntı hızının sabit ve 4 metre bölü dakika olduğu bir denizde hızı 20 metre bölü dakika olan bir yüzücü denizde en fazla 25 dakika kalabilmektedir. Buna göre bu yüzücünün kıyıdan en fazla kaç metre uzaklaşıp tekrar kıyıya döndüğünü bulun diyor. Kıyı şurası olsun arkadaşlar. Bakın dikkat edin şöyle. Şuradan açılacak. En fazla gidebildiği mesafede şurası olsun. Yürüyor, yürüyor, yürüyor. Şöyle geri dönüyor. Yani x olsun gidebildiği mesafe geri dönecek. Tamam. Şimdi akıntı ister fark etmez. Bura kabul et, ister bu tarafa kabul et. Ama bir şekilde kabul edeceğiz tabii ki sonuçta. Diyelim ki akıntı bu tarafa olsun ilk. Dönüşte de tabii bu tarafa doğru. Biz bu tarafa dönerken akıntı da o tarafa olacak. Bunu kaçırmayalım. Değişmez akıntı. Şimdi şöyle düşünelim.
X yolunu alıyor bu adam. En fazla o kadar gidebiliyor. Tamam. Nasıl gidecek? Akıntı yine aynı yönde gidecek. Bu tarafa yüzünü düşün. Kendi hızına akıntının hızı da gidecek değil mi arkadaşlar? En fazla 25 dakika kalabiliyormuş denizde. Giderken t dakika kalsın. Dönüşte de 25 eksi t dakika. Şimdi şöyle düşün. Bu hız akıntı yine aynı yönde yüzerse kendi hızına akıntının hızı eklenir. 24 hız olur. Ne kadar sürede gitmiş t? Dönerken de sonuçta aynı gittiği yere geri dönüyor. Aynı yol. Hız ne oluyor bu sefer? Dikkat et. Senin hızın 20. Bu tarafa doğru gidiyorsun ama akıntı da bu tarafa doğru 4 geliyor. Seni saatte 4 metre yavaşlatıyor. Yani yeni hızın 20'den 14'ü çıkar. 16 metre bölü dakika. Süren de 25 eksi t. Neden? Gidiş dönüşün toplamı 25 dakika sürmüş. En fazla o kadar. Peki. Zaten eşitlikleri görüyorsun arkadaşım. Neyi soruyor? En fazla ne kadar uzaklaşıp dönebilir? X'i soruyor bana. Tamam, şimdi şunlardan yola çıkalım. Şu aşağı bir daha yazmak istiyorum. Çünkü biraz sonra sadeleştirdikten sonra buraya dönmem gerekecek benim. Güzel. 8'e böl 3, 8'e böl 2. Bunu içeri dağıt. 2'yi içeri dağıt. 3t eşittir 50 eksi 2t. Bunu buraya yolla. 5t 50, t dediğin değer de 10 olur. X'i soruyor. İstediğim bir değerle bulabilirsin. Şurayı bulalım. X 24t, 24 çarpı t'yi de 10 bulmuştu. 240 benim aradığım cevap olur arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Cevap Adana. Görüşmek üzere.